Pegasus Airlines flight number PC10912 Barcelona.
Yer bulamadık, yere çöktük bak.
Yere çöktük. Şu an yapacak bir şey yok.
Normalde uçaktan iniyoruz. <laughs> Uçaktan inme kısmını falan çekmemişim. Direkt hani eve geçme kısmını çekmişim. Yani İdare edin artık yani, oraları da müneccim miyim ben, her şeyi hatırlayacak değilim yani. Lütfen.
Tabancası tak tak yapıyor amcası. Aa, Gangnam Style. Yo.
Görmedik kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım.
To save me from tears. Oo! Bir dans gelir mi?
오빤
Dur. Bir bordo.
Ama şarkı yaptığı ülke bak şimdi nasıl geliyor.
Üstüne olmuyor ama.
Biraz daha açabilir miyiz canım sesi?
Ver bakayım Akdo.
Wow. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Saçma bak. Bugün şey, bir saniye.
10 günlüğüne Belçika'ya geldiğimde daha yeni çekiyorum. Belki bundan önce bir şeyler de koyabilirim. I don't know. Esila'yı almaya gidiyoruz.
Korktum. Gel.
Oğlum arkamızdan bile gelmiyordu mu?
Merhaba. Korktum. Ya ne olacak be? Kim var bu sokakta?
Neyse. Esila'yı almaya gidiyoruz. Özel derse ne gidiyormuş herhalde. Evet. Bize kilitlediler birazcık.
Hep bana kilitliyorlar biliyor musunuz? Hep ben. Yolda bana bir şey olsa yani. Kaçırılsa falan hiçbir şey olmayacaksa.
Boş yapıyor. Neyse dur azıcık Belçika sokaklarını göstereyim.
O arabanın rengi ne güzel.
Ne kadar güzel gösteriyorum abi şu. Mal bu ya. Aa bakın şu ev ne güzel. Kendim gözükmeden çekip çektim. Bu arada burada herkes bisiklet sürüyor. Nereye dönsem bisiklet var.
Çünkü Belçika burası. Sportif bir land. Sportif bir ülke. Abim kendisine Belçika diyor değil mi? Belçika.
Ha biliyorum. Gurbetçi gerizekalı aptal mal.
Terbiyesiz. Türk o. Türk. Diyorum ki dedemin dedesi nereden? Dedem nereden diyor. Belçika'dan diyor.
Ya mal ya.
<gasps> Elime bakın.
Kızardı. Gir koluma.
Hadi gireyim koluna.
Ha.
Aslında hiç sevmem ama neyse.
Azıcık da etrafı çeksene ya.
Çekelim. Bakın. Şu apartmanı görmek ister misiniz?
Esinler şakası var mı? Nerede okuyorlar?
Aa, ciddi misin sen? Şu an ne oldu bir an ben de şaşırdım kendime ama.
Burası kapalı.
Alttan geçer miyiz?
İnşaat var.
O zaman dolanacağız. Birazcık hızlı yürüyelim bence, yoksa geç kalacağız. Bir şey diyeyim, yağmur yağmıyor bu arada.
Ne?
Tamam. Sensin. Sensin. Kafamı sen var ya. Kimseye yok. <laughs> Karşıya geç. 30 geç orada olmamız lazım. 26 geç var da.
Kaç geçiyor?
26.
Hep bunun yüzünden sabahtan beri tuvalete çıkamadım.
Ne yaptım be?
Aynı günden merhabalar.
<laughs>
Şey var ya, merhabalar.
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 Şeye gidiyoruz.
Çarşıya.
Çarşıya. Bak şunlarla beraber iniyoruz. Ay. Neyse hava soğuk. Donuyoruz.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Şey, vlog çekiyoruz da hanımefendi.
Çekiyoruz.
Düşünceler.
Selam. Daye miro miro, daye dara miro.
Selam arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Şu an İstiklal Caddesi'ne gidiyoruz.
Evet. Esenyurt'tan çıktık şu anda.
Ardından Esenyurt'tayız şu an maalesef.
Çok tehlikeli sokaklar.
O yüzden telefonla her zaman tutamıyoruz istediğimiz gibi.
Şimdi her an çalınabilir.
Her an elimizden kalkıp gidebilir yani.
Kardeşim icon bu icon.
Aynen canım benim. Ama az sonra daha elit yerlere gireceğiz. O zaman sizlerle tekrar görüşmek üzere.
<laughs> Yani şu an her an burada herkesi görebilirim.
Ya bana ne ya, yürü. Önce sokağa çekeyim de.
Bura çok güzel abi, böyle zenginler sokağı. Bilmiyorum ya, zenginler sokağı bura.
Nere sokağı?
Zenginler.
Bu arada bak.
Ben de bilmiyorum.
Şunları aldık, tamam mı? <laughs> Kadın unuttu yapmayı. Değil mi?
İki tane müşteri geçti. Hala bizimkini yapmadı. Ay kafama bak. <laughs> İki tane müşteri geçti. Hala bizimkini yapmadı. En sonunda aa siz ne istemiştiniz diyor. Oh my bad. Gerizekalı. Ne alıyoruz şimdi?
Oh. Cinnamon roll. Yani inşallah öyle bir planımız var ama.
Bilmiyorum. Kapanmazsın
17.30. Oğlum ayakkabı niye asmışlar? Bir saniye.
İşte falan.
Bu elektrik tellerine ayakkabı bağlama gibi şeyler şov fiti geleneği olarak geçiyor. Şov fiti geleneği bir eğlence olarak geçiyor ama bazı yerlerde de işte o bölgede çetecilik olduğunu, çeteciliği desteklediklerini ve satılan bölgeyi işaretlemek için kullanılıyormuş. Bu da bir bilgi, kültür bölgesi yapacağım burayı böyle.
Ver. Ver.
عبد القادر هو يا كلنا جدي يا الرسول، عبد القادر هو يا كلنا جدي يا الرسول، المدد ميك جاك النور صاحب.
Tamam getir oynayalım. Seçiyorum. Strawberry. Geliyor.
Hadi çık be.
Çık hadi çık.
Tamam.
Ne? E şimdi oyun falan oynuyorsa biri düşerse.
Varsa anlat, tamam mı?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Onsuz geceler yana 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 yana. Yuko yatamadım gah o yana gah.
Celil şunu siyah şey Elif var geliyor. Atma atma atma. Ha.
Kulağım acıyor. Şuraya vurdum kulağımı.
Kapıları ağzı. Git yatağına yat.
Harbi ya git yatağına yat. Burası kırılma kırılma da bu.
Kırılma atla atla tam böyle atla.
But Dibu, Shabba dabba gooba like a meeble.
Lazım değil mi Gülce?
Gene kamerayı açmışlar.
Estağfirullah!
Ne ara verdin ya? Bayılıyorum da ne ara verdin sen bana?
Mal ya harbi otistik.
Su koyayım. Bana koysan. Suyu kapatayım. Sucuk ye ya. Ya hayır vallahi bak sular.
No.
Boğazımdan lafı hızlı geçti.
Biraz şişe.
<laughs>
Bana o sonraki mutfaktaki, ondan önceki. Bak.
Ne yapıyoruz? Gün yapıyoruz. Anne bir selam çaksana. Neyse. Bugün vlog yapıyoruz.
Tamam, sorry.
Değil mi? Allah'ın izniyle 5 dakika sonra bir...
Çünkü paparazzi sensin şu an.
Ya ben bunu vlog ekliyorum. Sen vlog izlemedin değil mi daha?
Yok.
<laughs>
Şimdi gene aynı. Ne zaman bir lokma var benim de aynı.
Beni çekti, beni çekti. Babam oturuş ne güzel lan.
Hayırdır meselesi? Yar sinem dağları beni neredesin?
En güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende
Az önce sofra duası yaptı ama çok özet geçti. Dünyanın en kısa sofra duasını yapmış olabilir.
Allah Allah yallah yallah El Fatiha. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Hadi beraber hadi geç. Nerede Nurcan teyzem? Nurcan teyzem nerede? Nurcan teyzem. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun
anneanne. Yapma Pelin.
Evet, nereye geldik?
Okey.
Okey gelmiş.
Ton balığı yemek isteyen.
Abi şimdi yem... Bu ne lan?
Ton balığı.
Kedi maması gibi.
Ha.
Şuna. Oo.
Oo, burası çok soğuk.
Senin montun da yok salak. <laughs> Şimdi ben bunları çekebilir miyim? Şöyle. Çok güzel çektim.
Aman kesin alıyoruz.
O ne?
Sen bu kaşar tadına hiç baktın mı?
Hangisine?
Buna. Şuna.
Küflü duruyor.
Küflü. Manyakmış ya. Hayatımda hiç tatmadım ama tatmak istiyorum.
Ay yengeç.
Yengeç mi? Nerede gördün yengeç olduğunu?
Surumi.
Ha.
Bu ne? Ne fümesi lan bu?
Sevo.
Şunu bir çeksene bir.
Ne kadar o?
17 euro.
Şuna bak.
But that's
Lazım. Soğuk. Soğuk. Ya da
Ne?
Vallahi manyak bir şey.
Alsak mı? Hepimiz kafamıza dikeriz.
Ben kendim
Bahsettiğimiz şeyi gösterelim. Alsak mı? Ne diyorsun?
Al. Sen de açmıyorsun, ben de açamıyorum.
Bir tane mi alalım? Bir tane alalım yeter.
Kimi ödeyecek?
Ne bileyim, bende para yok.
Tamam, bütün her şeyi bana mı veriyorsun şimdi? Hayır.
Yo of ya.
Bende de yok para.
Ama benim var.
Sen de? Tamam, sevme diyor.
İyice yiyecek bir şey oldu sana.
Kedi mamasını gösteriyor ya. Sıkıntılı oğlum bu çocuk.
Daye miro miro, daye bana miro, daye miro miro.
Tanıştırayım, Esin. Bu. Önceki vlogda hiç karşımıza çıkmadı ama bu sefer.
Ben de vlog çekiyorum, onu da bakın.
Sen de mi çektin?
Çekiyorum. Benim vlog şeyim var.
YouTube'a mı koyuyorsun?
Abi Lay's'in ketçaplısının küçük versiyonu yok mu? Ok. <clears throat> Aldık bir şeyler de her şeyi sevime kitledik.
Bir şey olmaz.
Şampanya açıyoruz.
Ah.
Zehra'nın
Tamam lan yeter. Hadi aç.
Annesi yaptı.
Ya altını düzgün tut, düzgün tut, düzgün tut.
Ne yaptın?
Pıt yap şimdi, pıt yap.
Öyle yapma.
Abi açılacağından emin miyiz?
Evet. Pıt yapsana.
Ya.
Ya pıt yap, pıt.
Parmağınla ittir şuraya, parmağınla ittir.
Sen yapsana.
Oh.
Haram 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 haram.
No.
Haram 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 haram.
Kinder şampanya.
Sanki önceden içmiştim ben bunu.
Bir tane.
Güzel be.
Ay. Bu kadardı.
Bye. Bak. Hadi sür.
Selam herkese.
Beni çek beni.
Şimdi size Sevim'in muazzam gösterisini çekeceğim.
Hazır ediyorum.
<laughs> Ama arkasından gelemiyoruz çünkü benim şoförüm Gülce. Küçücük çocuklar yapabiliyor, ben yapamıyorum. Dur tabii kalkayım hadi.
Abi bu düşündüğünden daha zor çıktı bu. Allah.
Bence de. İnsanlar ne güzel kayıyor. Bir de bize bak, kepaze gibiyiz ya.
Hadi hadi kay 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 kay.
Kayamıyorum.
Dene dene dene.
Ya kayamıyorum.
<laughs> Ne? Niye vlog çekiyor? Abim ben güleceğim çekiyorum. Manyak komik oluyor.
Bastard bitch! You fuck you, fuck you! Bloody fuck you, bloody! Fucking mother bloody fuck bitch! Bitch, you bloody fuck you, you!
Ha keşke yakalasam düşerken var ya gül görürüm ha.
Bir şey değil mi? O kadar zor ki. Ben haftaya Londra'ya gidiyorum arkadaşlar. Lütfen benim kanalıma da abone olun. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an Mustafa ağlıyor. Çünkü 70 kiloluk bizi taşıyor.
Ralli ralli ralli.
Batuflex marka, baby gel her şey harika. 300 miligram İyi izle işi kap, öğretemez bir kitap. Zaman işler tiki tak tiki tak.
Bir şey söyleyeyim mi şu vlogda?
Benim ben de taşır mısın?
Vlogda ben yokum ya. Keşke C'de sürseydim. Ay sen sürseydin.
Ben mi süreyim? Ben mi süreyim? Tamam yana çek. Sağa çek. Sağa çek.
Let's go. Teyze. Anne. Şunların yanına git, şunların yanına.
Drift club, drift club. Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Öldüm mal lan mal. Arkadaşlar az önce herkese dedim ki çok çok yoruldum dedim, tamam mı? Herkes bana böyle bakıyor, dedi sen hiç şey yapmadın falan işte hiç kaymadın falan filan. İçimden böyle dedim işte.
Tam benim bu onun hesabı. Yani burada şu kadar yapmam zaten yeterli.
Girme lan oraya. Rezil oldum valla, rezil oldum yani. Teyze. Teyzem şu an var ya pes çekiyor yani. İrem hiç kayak yapmadın diyor yani.
Yarabbi şükür. Elhamdülillah. Bugün de abdest aldık ya Rabbi. İyiyiz. Hayır vallahi yapamam Allah.
每次都想穿都很倔强。
Çıktık. Yaşamıyoruz.
İçeriden görünüyor.
Oldu.
İçeriden görünüyor. İçeriden görünüyor.
Hadi yemin et. Chase me, but here's my number. Bu arada son dakikada çok iyi sürdüm, görmediniz.
Öyle biliyorum.
Düşüncelerinizi alayım mı? Çok güzel ama yorucu.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Üf, boşa yarış ya.
Tamam. Ne güzel poz veriyorlar. Biz de verelim.